Ee,
Televizyona koy.
iki dakikalık çekelim.
Niye iki dakikalık çekiyorsun? Beş dakika oldu.
Çok fazla olmaz mı o kadar? Sıkar. İzleyiciler sıkılır değil mi?
Niye izleyiciler sıkılıyormuş?
Bak arkadaş kayıyor.
Çünkü burada da çekersin. Ve eve giderken de çekersin, olmuyor mu?
Olur. Miraç. Eğleniyor musun evlat? Ne dersin? Abini de abini de sallayalım.
Aa, ben
Abin geri kalmasın değil mi?
Ne?
Sen seni de sallayalım.
Ben geri kalmayayım demiştim.
Evet.
Baba o ne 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 gitmek istiyor.
Oo, çok uzak orası. Nasıl gideceksin oraya? Çok yükseğe sıçraman lazım.
Yes.
Hadi sıçratalım.
Hayır tamam. Tamam bunu bırak.
Oley!
Bunu bırak. Bunu kafasına yeter.
Oley!
Aa! Arkadaşlar.
Kanala abone mi olsunlar?
Evet.
Ama bu kardeşinin kanalı değil mi? Senin kanalın değil.
Beni ya. Seni sevmiyorum.
Bu kar- kardeşinin kanalına üye olun de.
Seni sevmiyorum. Baba.
Neden?
Ee, kardeşimin kanalına koyuyorum. Benimkine de koy.
Miraç, el salla bakalım takipçilerine.
Benimkine de koy.
Buraya buraya. <laughs> El salla bize.
Lütfen. Benimkine de. Benimkine de Miraç'ınkine de koy. Lütfen Miraç'ınkine ve benimkine koy. İki kişi, ikimize de koy.
Tamam. İkinize de bir tane
Hmm.
yeni videolar yaparız.